Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kedimizi tuvalete nasıl alıştırabiliriz? En pratik şekliyle ben size anlatmaya çalışacağım. Daha önce de aslında bu kedinin tuvaletinin eğitimiyle alakalı videolar çekmiştim ama sırf bu konuyla alakalı bir video çekmemiştim. Bu 0-2 aylık yavru kedi bakımı kısmında da içerisinde de bahsetmiştim kısaca. Bir de geçen zaman içerisinde tecrübem de arttı. Bu konuyla alakalı bir takım şeylerde tabii ki bilgi güncellemesi de yaşıyoruz. Yeni yavrular oldukça anne kedinin davranışlarına göre bir takım farklı durumlar oluşabiliyor ve biz de bu konularda nasıl kediyi tuvalete alıştırabiliriz biraz daha tecrübelenmiş oluyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Yavru kedi tuvalet eğitimine ne zaman başlar? Bildiğiniz üzere su ve mama yemeye başladığı dönemde artık tuvalet eğitimi, kum eğitimini de vermek gerekir. Bu da genellikle 30-35 gün arası. Bundan öncesinde de yavrular sadece anne sütüyle beslenirler. Aslında bu dönemde de tuvaletlerini yapsalar da anne kedi yavrularını temizler ve çok fazla pis koku da oluşmaz. Yine de tabii ki oldukları örtüyü 3-4 günde bir de değiştiririz o dönemde de. Kediyi tuvalete alıştırma süreci de dışarıdan mama yemeye ve su içmeye başladığı tarihle aynıdır. Çünkü artık bu dönemde normal şekilde kaka ve çişlerini yapmaya başlarlar. Tuvalete alıştırma sürecinde, kuma alıştırma sürecinde kedimize ben birkaç tane madde hazırladım bu konuyla alakalı. Bu süreç gerçekten oldukça sabır isteyen bir süreç. Yaklaşık olarak da 2 gün, 3 gün gibi bir süre sürebilir. Kediniz tam olarak alışmayabilir. Halen daha dışarıya yapabilir tuvaletini. Ben şimdi maddeler halinde size bir takım önerilerde bulunacağım. Nasıl yapmanız gerektiğiyle alakalı. Ben bu şekilde yaptığımda normalde belli de olmuyor. Dönem dönem kedilerde değişebiliyor. Benim mesela bir dönem kedim hiç dışarıya tuvaletini yapmadı neredeyse. Ama bir dönemde de 3 gün 4 gün uğraştım gerçekten. Ne yaparsam yapayım kedi dışarıya tuvaletini yaptı. Ve bu bütün bilgilerin ışığında ben bir takım maddeler geliştirdim. Ve şu şekilde ben size sıralayayım. Tuvaletini birincisi olarak öncelikle yavruların rahat ulaşacakları bir yere koyacağız tabii ki.
İkincisi, tuvaletin üstü açık olursa kokuya daha çabuk ulaşıyorlar ve daha hızlı öğreniyorlar. Üstü kapalı da olsa öğreniyorlar ama açık olması sizi daha hızlı sonuca ulaştırabilir. Diğer bir maddemiz, ilk etapta yakınlarında varsa böyle çiçek saksısı gibi içine tuvaletini yapabilecekleri şeyleri o bölgeden uzaklaştırmamız gerekir. Dördüncü maddemiz, yemek ve su içtikleri zaman yavrular genelde hemen tuvaletlerini yaparlar. Bu nedenle siz direkt kumun içerisine koyarsanız daha çabuk alışırlar. Yani kendiniz elle müdahale edin. Onu diyorum. Alın. Yemeği yediğini mi gördünüz? Yani hemen yemeği bitirdikten sonra ya da suyunu içtiğini gördünüz. İçtikten sonra eğer ki daha yeni su ve mama yemeye başladıysa muhtemelen hemen tuvaletini de yapacaktır. Çünkü kedilerde genellikle öyle oluyor. Hemen metabolizma çalışıyor. Orada hemen alın, kuma koyun. Oraya alışsın. Yoksa gidecek bir köşeye muhtemelen kazacak, oraya yapmaya başlayacak. Diğer arkadaşlar, ince taneli kum kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu benim düşüncem tabii ama bugüne kadar ince taneli kumla her zaman için daha hızlı sonuç aldım. Kalın taneli kumlarda biraz daha zor oluyor. Bir de kedinin ayağına da batıyor onlar, biraz daha iri oluyorlar. Çam peleti falan zaten ilk etapta hiç denemedim. Öyle bir maceraya atılmadım şu vakte kadar. Bir diğeri, ilk zamanlar yavrular kumu yiyebilirler. Bu da doğal bir davranıştır. Yani bu konuda da herhangi bir şekilde tedirgin olmayın. Eğer tedirgin olup kumdan çıkartırsanız kediyi, alışamama ve dışarıya tuvaletlerini yapma riskleri artar. Yani kedim ilk doğum yaptığında ben korkup çıkarttım ve o dönemde bayağı da uğraştım. Onu da söyleyeyim. Bir diğeri de arkadaşlar, az önce dedim ya, işte mama yer yemez kediyi kuma koyun diye. İlla mama yemesine de gerek yok. Arada bir böyle belli bir zaman geçsin tabii aradan. Durmadan hayvanı alıp kuma koymayın. Ama şöyle 2 saat 3 saat böyle bir zaman geçtikçe eğer mama yemesini görmemiş olsanız dahi bu dönemde yine de bir kuma koyarsanız iyi olur. Kendiniz yani. Bu da sizin için iyi olacaktır. Yani yavrununki kuma alışması için hızlandıracaktır o süreci. Bir diğeri ve en önemlilerinden bir tanesi aslında, kediniz bütün bunlara rağmen tuvaletini kuma yapmıyorsa, yani dışarıya yapıyorsa halen daha kum dışına, orada dışarıya yaptığı tuvaletinin çiş ya da kaka üzerine kum atın bir miktar. Ve o kumu tuvaletin içerisine koyun. Dışarıdaki pis yeri de güzelce koku kalmayacak şekilde ve kedinin hoşuna gitmeyecek bir şekilde, yani bir dezenfektanla da temizleyin.
Çamaşır suyu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani onun içerisinde çünkü bir amonyak var. Bu amonyak kokusu da biraz çiş kokusuna benziyor. Ve kediler çamaşır suyunun olduğu yere yine tuvaletlerini yapma riskleri artıyor. Bu nedenle daha farklı bir dezenfektan kullanabilirsiniz. İşte kolonya kullanabilirsiniz. Gerçi o da biraz tuvalette karışınca pis bir koku oluşturuyor ama yapacak bir şey yok. Yani oradaki tuvaletin kendisine ait olan tuvaleti dışarıdakini kumun içerisine atın. Direkt bir kumla karıştırarak da atabilirsiniz. Böyle daha hijyenik olur, daha güzel olur. Bu sefer kediler tabii ki kumun kokusuna göre gittikleri için genellikle kendi tuvaletinin şeyini kumda bulacaktır ve dolayısıyla tuvaletini direkt oraya yapacaktır. Bir diğeri arkadaşlar, kediler tam alışana kadar, ki bu genelde az önce de dediğim gibi 3 gün sürüyor. Yavruların tuvaletini tamamıyla temizlemeyin. Yani içerisinde bir miktar tuvalet bırakın ki daha rahat kumu bulsunlar. Tamamen temizlediğinizde yani oranın kokusu birazcık yine içerisinde kalmalı ki kedi kokuyla yardımıyla tuvaletin yerini bulabilsin. Kumun yerini rahatlıkla bulabilsin ve ayrıca bir yere yapmaya çalışmasın. Bir de şu var, bunu da ekleyeyim ben. İlk zamanlar yaptıkları tuvaletlerin üzerini kapatmayı beceremezler. Genelde yanlış yeri kaparlar ve bazen kakanın üzerine basarak da dışarı çıkabilirler. Tam olarak aslında yetileri gelişmediğinden bu doğal bir durumdur. Yani zaman içerisinde bunun üzerini kapatmayı da kendileri öğrenirler. Bu nedenle çok fazla zorlamanıza da gerek yok. Çünkü tam olarak gözleri de iyi görmüyor. Bir bakıyorsunuz bir yere tuvaletini yapmış ama gitmiş öbür tarafı kapatmaya uğraşıyor falan. Ya da aşırı derecede kumu kazıyor falan. Oyun bile oynayabilirler onun içerisinde. Bu normal bir durumdur ama birazcık daha büyüdüklerinde, şöyle 4-5 aylık olduktan sonra artık o kumun üzerini kendileri de kapatacaklardır. Yavru kedilerin tuvalet eğitimi ile alakalı bildiklerim bunlar arkadaşlar. Yaşadıklarımı, tecrübelerimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım bu bilgiler ışığında siz de hızlı bir şekilde bu sorunu halledebilirsiniz. Yani eninde sonunda da alışıyorlar aslında. Çok zeki ve temiz canlılar. Herhangi bir şekilde tabii daha büyüdükten sonra, yetişkin kedi olduktan sonra da bir takım sıkıntılar ortaya çıkmıyor mu? Çıkıyor. Zaman zaman tuvaletlerini dışarıya yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Bunların da aslında çok fazla etkeni var, nedeni var. Farklı farklı nedenleri var. Yani yetişkin kediler neden tuvaletini dışarı yapar? Bu konuyla biraz daha farklı. O yüzden daha sonrasında ben bu konuyla alakalı da bir video çekmeyi düşünüyorum. Yetişkin kedi niye tuvaletini dışarı yapar? Aslında başıma da gelmiyor değil. Birkaç sefer oldu. Ve bu konuda gerçekten kurtulabilmek bayağı bir sıkıntılı. Psikolojik durumlardan da oluşabiliyor.
Neyse, konumuz zaten buydu. Yavru kedilerin tuvalet eğitimi nasıl verilir? Umarım faydalı olmuştur size. Varsa sorularınızı da aşağıdaki yorumlar kısmına ya da görüş önerileriniz olabilir. Ben şu şekilde alıştırdım de diyebilirsiniz. Aşağıya da belirtirseniz ben de memnun olurum. Umarım faydalı olmuştur sizin için de. Diğer videolarda da görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kapatmayı da öğren artık.